İstanbul'da yapılacak olan yarışlar için İdman Pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. 1 numaralı Another Please görüntüye gelen ilk safkan Yasin Demirkıran'la 2 Şubat'ta 636.3 423.8'lik işini iç piste yaptı bu tay. 2 numarada Danube River Serdar İbiş'le 2 Şubat'ta 634.6 422.4'lük iş yaptı. 3 numaralı Endless Time Hacı Demir İdaresi'nde 2 Şubat'ta çalıştı. 637.8 425'lik bir iş yaptı bu safkan. 4 numaralı Extraction Murat Tokçalar'la 2 Şubat'ta 849.5 423.7'lik bir iş yaptı. Görüntüdeki Extraction. 5 numarada Fiçi Çiçi görüntüde Zülfikar Dursun'la 2 Şubat'ta 635 400'ü 22.5'luk bir iş yaptı görüntüdeki tay. 6 numarada Forever Abba ekranda iç pistte çalışmıştı. Dıştaki safkan. İçinde ise Tale of Us vardı. Bektaş Sav'la 28 Ocak'ta 1200'ü 1.17, 1000'ini 1.04, 400 ise 26'lık iş yaptı. Prince of Darkness Bektaş Sav'la çalıştı. 1 Şubat'ta 600'ü 36.7, 400'ü 23.5'luk iş yaptı. Görüntüdeki safkan iç pistte çalışmıştı. 7 numaralı Prince of Darkness. 8 numaralı Run to Victory Muhammed Bedir Sakallılarla 2 Şubat'ta 636.8 423.5'luk iş yaptı. Run to Victory yapmış olduğu bu işiyle ekranda iç pistteydi tay. 11 numaralı PS Blancos Murat Tokçalar'la çalıştı. 2 Şubat'ta 850.3 400'ü 25.5'luk bir galop sergiledi bu safkan. 1 numaralı Fedai Sadık Kurt'la 2 Şubat'ta 641 427'lik işini iç pistte tamamladı. 2 numarada Gül Ağa Maksat Yazberdiyev vardı üzerinde. 2 Şubat'ta 641.8 427.7'lik işini iç pistte yaptı Kır Safkan.
3 numaralı Leonidas Güven Gökçe ile 2 Şubat'ta 645.5 400'ü 29.5'luk iş yaptı. 4 numaralı Özgün Stone Bektaş Sav'la 2 Şubat'ta 642.8 400'ü 28.5'luk bir galop yaptı. Kır Safkan Özgün Stone. 5 numaralı Özgür Fatih iç pistteydi. Özgür Gönültaş'ta 31 Ocak tarihinde 1000'ini 1.12, 400'ü 29.6'lık galop yaptı Kır Safkan. 1 numaralı Bank Account iç pistte Bektaş Sav'la 2 Şubat'ta 636.3, 400'ü 23.8'lik bir galop yaptı Bank Account. 2 numaralı Cool Star Ramazan Arslan'la 3 Şubat'ta 423.4, 211.5'luk bir sprint yaptı. 3 numarada Vaspurakan'la devam ediyoruz. İçte önde olan Safkan'dı. Mustafa Gündüzeli ile 2 Şubat'ta 636.7, 424'lük iş yaptı. Öndeki tay Vaspurakan. 4 numarada Butragueno Okan Beşli idaresinde 2 Şubat'ta çalışmıştı. 638.3, 424.7'lik iş yaptı. 5 numarada Guest of Honor görüntüye gelen Safkan. Dıştaki isimdi. Mehmet Savla 2 Şubat'ta 637.5, 424.3'lük iş yaptı. 1 numarada Be As Good As Mom görüntüye geldi. İçteki Safkan Aydın Gönültaş'la 2 Şubat'ta 636, 423.5'luk galop yaptı. 2 numarada Brave the Storm iç pistteydi. En içteki Safkan, en dışta olansa Avalanche'tı. Mehmet Kaya ile çalıştı. 2 Şubat'ta 638, 425'lik iş yaptı. Brave the Storm. 3 numarada Chaonist görüntüde Okan Beşli ile 2 Şubat'ta 637.2, 423.7'lik iş yaptı Altay. 4 numarada Giatres içte arkada kalan taydı. Suat Özkan'la 2 Şubat'ta 638.7, 425.8'lik iş yaptı. 5 numarada Little Frankel Ufuk Bilik'le 1 Şubat'ta 636, 423'lük iş yaptı. İç pistte çalıştı bu tay.
6 numaralı Meraklis Hacı Demir idaresinde 2 Şubat'ta piste çıktı. 635.8 400'ü 23.4'lük iş yaptı. 7 numaralı Nikolas Mati Mevlüt Kurt idaresinde 2 Şubat'ta 635.4 400'ü 23'lük galop yaptı bu tay. 10 numaralı Under the Stars görüntüye geldi. İçteki safkandı. Dışta ise Murat vardı. Mehmet Demir'le 2 Şubat'ta 635 400'ü 23.2'lik iş yaptı. 11 numaralı Silk Brown Engin Karataş'ta iç pistte çalıştı. 2 Şubat'ta 851 400'ü ise 25 oldu bu safkanın. 12 numaralı Torum Yasmin Sadık Kurt idaresinde 2 Şubat'ta 637.4 400'ü ise 24'lük bir galop yaptı. 1 numarada Avalanche en dıştaki safkan, Brave the Storm ise en içtekiydi. Ayetullah Demir'le 2 Şubat'ta 637.2 424'lük iş yaptı. 2 numaralı Deniz Han Bahattin Akbulut'la 3 Şubat'ta 423.5 211.5'luk sprint yaptı. 2 numaralı Deniz Han yapmış olduğu bu işiyle ekranda Al Safkan. 3 numaralı 9 Bakırlı Bursa'da Zülfikar Karabulut'la 2 Şubat tarihinde 852.8 400'ü 24.5'luk galop yaptı. 5 numaralı Ribery Bahattin Akbulut'la çalıştı. 2 Şubat'ta 637 400'ü ise 23.3'lük bir iş yaptı Ribery. 6 numaralı Peligrosa Okan Beşli ile 2 Şubat tarihinde 635.8 400'ü 23.3'lük iş yaptı Peligrosa. 7 numaralı Approved Star iç pistteydi. Zülfikar Dursun vardı üzerinde 1 Şubat'ta 424.3'lük bir sprint yaptı Approved Star. 1 numaralı Nakış Birol Şengel'le 2 Şubat'ta 640.2 400 ise 27'lik bir iş yaptı. İç pistte çalıştı bu isim.
2 numaralı Alev Kıran Birol Şengel'le 3 Şubat'ta 200'ü 14'lük bir sprint yaptı Doru Safkan Alev Kıran. 2 numaralı Elit Tay Bektaş Sav'la iç pistte 3 Şubat'ta 425.8 200'ü 12.8'lik sprint yaptı. 3 numaralı Fuat Aga Maksat Yazberdiyev'le 2 Şubat'ta 640.8 427'lik bir galop yaptı Fuat Aga. 4 numaralı Kahraman Efe Ömer Yalçınkaya idaresinde 2 Şubat'ta piste çıktı, 641.5 427.8'lik iş yaptı. 5 numaralı Kileyik iç pistte Rasim Özkan'la 3 Şubat'ta yapmış olduğu kenteri ile görüntüye geliyor. 1 numaralı Anarkia Emircan Avşar'la 1 Şubat'ta 851.5 425'lik iş yaptı. İç pistte çalıştı bu tay. 2 numaralı Arsiyan Volkan Yüksel'le 2 Şubat'ta 423.8'lik sprint yaptı. İç pistteydi Kırtay. 3 numaralı Bello Boy Ömer Ceviz'le çalıştı. 2 Şubat tarihinde 637 oldu Safkan'ın 423.8'di bu işiyle ekranda Bello Boy. 5 numaralı Efsane Can Kaan Sarı ile 2 Şubat'ta 635.7, 400'ü 23.2'lik iş yaptı Efsane Can. 6 numaralı Gönül Dağı Turgay Çekici ile 1 Şubat'ta Kocaeli'de 849 422.7'lik bir iş yaptı. Gönül Dağı bu yaptığı galobuyla ekranda. 7 numaralı Murat dıştaki safkan, içinde ise Under the Stars vardı. Zülfü Kaya ile çalıştı. 2 Şubat'ta 635 oldu. 400'ü 23.2. 8 numaralı Speed Point ile devam ediyoruz. Ayetullah Demir'le çalıştı. İç pistteydi safkan. 2 Şubat'ta 637, 425'lik galop yaptı Dorutay.
11 numaralı Lady Conqueror Cuma Altunbaş idaresinde 1 Şubat'ta 1000'ini 1.02, 425.2'lik iş yaptı Doru Safkan. 1 numaralı Filandoz Deniz Akkılıç'la çalışmıştı. Dıştaki safkan Filandoz'du. 2 Şubat'ta 636.5, 424.2'lik iş yaptı Filandoz. 3 numaralı Direct Win Hayri Gönültaş'ta iç pistte 1 Şubat'ta 638, 425.3'lük galop yaptı Direct Win. 4 numaralı Kanaga iç pistte Ali Arslan'la 3 Şubat'ta 425, 212.3'lük bir sprint yaptı Kanaga Al Safkan. 5 numaralı Mehmet Mayhawk Buğrahan Arslan'la çalıştı. 2 Şubat'ta 857.2 oldu bu safkanın 400'ü 26.4'tü iç pistteydi. 7 numaralı Sweetie Bella Bursa'da Göktuğ Gülmez'le 30 Ocak'ta 1200'ü 1.17.2, 1000'ini 1.03.4, 424.4'lük iş yaptı. İç pistteydi. 8 numaralı King of Game Kazım Şengel'le Bursa'da 2 Şubat tarihinde 850.5, 424.7'lik iş yaptı King of Game. 9 numaralı Win for Victory Kocaeli'de Mehmet Emin Aydoğdu ile 2 Şubat'ta 850.6, 425'lik bir galop sergiledi Win for Victory. 10 numaralı Zeybek Flight Zülfikar Karabulut'la 29 Ocak'ta 1200'ü 1.19.2, 1000'ini 1.05.4, 426'lık iş yaptı. 11 numaralı Fırtına Karası iç pistte Ali Arslan'la 2 Şubat'ta 850.5, 400'ü 24.2'lik iş yaptı Doru Safkan. 12 numaralı Queen Ayça Fatih Kılıç'la 2 Şubat'ta 636.5, 424.3'lük bir iş yaptı Queen Ayça.
14 numaralı Merdokan Bursa'da Aytek Dülger'le 2 Şubat tarihinde 800'ü 50.8, 400'ü 24.4'lük bir galop yaptı Merdokan. Evet, böylece İdman Pisti programının da sonuna gelmiş olduk. Tüm yarış severlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.